Değerli spor severler, şimdiki konumuz biliyorsunuz Karşıyaka Anadolu Efes maçı oynandı. Seride durum bir bir. Anadolu Efes'e Final Four'da başarılar diliyoruz da bu karşılaşma ileri bir tarihe ertelendi. Programın aksine bir durum ortaya çıktı. İzmirli spor severler olarak bunun yanlış bir karar olduğunu belirtiyoruz. Karşıyaka Kulübü'nden peş peşe açıklamalar geldi. Tüm İzmir spor severleri, başka renklere gönül verenler. Evet, İzmir olarak kötü bir sezonu geç, geride bıraktık. Maalesef Süper Lig'deki temsilcilerimiz küme düştü. Diğer temsilcilerimiz gerekli başarıyı gösteremedi. Sadece temsilcimiz Karşıyaka'dan şampiyonluk bekliyoruz. Ve şimdi yanımızda Egeli spor severler var. Bunlara bu konu hakkındaki görüşlerini soracağız. Evet, sizleri tanıyabilir miyim?
Ee, Kaan ben, Egeli spor severim.
Evet.
Bence çok yanlış bir durum. Çünkü e, hani Anadolu Efes'in buna ihtiyacı yok.
İhtiyacı yoktu.
Evet, bu yüzden e, bu maçın ertelenmemesi gerekiyordu.
Evet, çünkü e, çok büyük bir yanlışlık var. Bu dedikoduyu beraberinde getirdi. Karşıyaka'da playoff'ta şampiyonluk kovalayan bir ekibimiz. İzmir olarak bu sezon çok üzüldük. Maalesef yüzümüz gülmedi. Evet, artık yirmi dört Mayıs'ta Karşıyaka'dan bir zafer bekliyoruz. Hani bunun da bir yanlış bir karar olduğunu belirtiyoruz. Evet, yine bir taraftarımız, Egeli spor severimiz, bir hanımefendi.
Merhaba, ben Ece.
Merhaba efendim, siz... Evet, Ece Hanım, İzmir olarak bu sezon çok üzüldük. Maalesef Süper Lig'deki temsilcilerimiz küme düştüler. Futbolda gerekli başarıyı sağlayamadık. Voleybolda gelen şampiyonluklar gelmedi. Basketbolda Pınar Karşıyaka'dan şampiyonluk bekliyoruz ama Anadolu Efes Karşıyaka maçı ileri bir tarihe alındı. Hani bir İzmirli spor sever olarak sizin bu konu hakkındaki yanlış bir karar.
Yanlış, ben onaylamıyorum. İyi de bakmıyorum.
Evet.
Keşke yapılmasaydı.
Ama biz temsilcimize güveniyoruz. İnşallah temsilcimiz Anadolu Efes'i eleyip dörtlü yarı finale kalacak. Sonra ise kupayı güzel İzmir'imize getirecek. Biz de İzmirliler olarak bayram yapacağız. Evet, ben taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Egeli spor severlere. Evet, çok teşekkür ederim arkadaşlar.